Oyuncakçı Tombalak. Tombalak ayı ormanın kuytu köşesinde büyük bir ağacın kovuğunda yaşarmış. Ormanda yaşayan hayvanlar Tombalak ayıyı çok severmiş. Çünkü o diğer ayılardan farklıymış. Onu farklı yapan ormandaki hayvanlara oyuncak dağıtmasıymış. Tombalak ayının kimsesi yokmuş. Yaz mevsimi geldiği zaman bütün hayvanlar çok çalışırmış. Herkes yavrularını yuvada yalnız bırakırmış. Tombalak bütün gün ormanı bekler, onlara sahip çıkarmış. Onlarla çeşitli oyunlar oynar, hepsiyle ayrı ayrı ilgilenirmiş. Tombalak ormandaki hayvanları sevindirmeye bayılırmış. Bazen sırtında oyuncak çantasıyla gezerek oyuncak dağıtırmış. Oyuncağı eline alan herkes sevinçle Tombalak'a sarılırmış. Bir gün oyuncakçı Tombalak sırtında oyuncak torbasıyla ormana gelmiş. Ormandaki yaşlı ağacın altına oturmuş. Oyuncak torbasını gören fırça kuyruklu sincap oyuncakçı Tombalak'ın yanına koşmuş. "Tombalak amca, hani benim oyuncağım?" demiş. Oyuncakçı Tombalak gülerek oyuncak torbasını göstermiş. "Hepsi bunun içinde, herkesin gelmesini bekle," demiş. Oyuncakçı Tombalak ağaçtaki alakargayı yanına çağırmış. "Bugün ormana mutluluk dağıtmaya geldim. Hepinizin istediği oyuncakları getirdim. Oyuncak almak isteyenlerin buraya toplanmasını söyle," demiş. Alakarga büyük bir ağacın tepesine çıkmış. "Ormana oyuncakçı Tombalak geldi. Yanında bir torba oyuncak var. Oyuncak almak isteyenler koca ağacın altına gelsin," diyerek olanca gücüyle bağırmış. Alakargayı duyanlar koca ağacın altına koşmuş. Oyuncaklarını merak edenler oyuncak torbasına saldırmışlar. Oyuncakçı Tombalak torbanın ağzını kapatarak omzuna kaldırmış. "Sakin olun, hepinize yetecek kadar oyuncak getirdim," demiş. Demiş demesine ama kimse onu duymamış. Hep birlikte "Ya ya ya, şa şa şa, Tombalak amca çok yaşa" diyerek tempo tutmuşlar. El ele tutuşarak etrafında dönmeye başlamışlar. Oyuncakçı Tombalak, "Tamam çocuklar, bu kadar eğlence yeter. Sıra geldi oyuncakları dağıtmaya," demiş. Oyuncakçı Tombalak elini torbaya uzattığı anda olanlar olmuş. Herkes oyuncak almak için birbirini itmeye başlamış. Bazıları yere düşmüş, bazıları da arada sıkıştığı için ağlamış.
O sırada fırça kuyruklu sincap, "Kuyruğum, kuyruğum, kuyruğuma bastınız, çekin ayaklarınızı" diye bağırıyormuş. Oyuncakçı Tombalak herkese kızmış. "Beni dinlemezseniz oyuncakları dağıtmadan gideceğim. Hepiniz beni dinleyin. Söyleyeceğim çok önemli" demiş. Herkes susmuş. Sıra gelmiş oyuncakçı Tombalak'ın söyleyeceği önemli bilgiye. Bakalım ne söylemiş. Birbirinizi itmeniz, yere düşmeniz yanlış bir davranış. Böyle yaparsanız kargaşa ortamı yaratırsınız. Yapmanız gereken en doğru davranış düzgün bir şekilde sıra olmanızdı. Şimdi söyleyeceklerime uyun ve düzgün bir şekilde sıra olun. Sakın sırayı bozmayın demiş. Oyuncakçı Tombalak'ın uyarısından sonra herkes sıraya geçmiş. Fırça kuyruklu sincap en önde, diğerleri de onun arkasında tek sıra olmuşlar. Oyuncakçı Tombalak ağacın altına oturmuş. Oyuncak torbasının ağzını açmış. Sırası gelen giderek oyuncağını almış, oyuncak almayan kimse kalmamış.